Daha yaygın olan iç hemoroidler, internal hemoroidler, anal kanalda yani mide bağırsak sisteminin sonlandığı son segmentte, normal insan anatomisinde de mevcut damardan zengin yastıkçıkların sarkmaları, dejenere olup şişmeleri ve kanamaları ile ortaya çıkmaktadırlar. Yani hemoroidal hastalık bir damar hastalığı değildir aslında ve bir bağ doku hastalığıdır. Bu sarkma yerinden oynamaya sebep olan nedenlerin başında kabızlık, uzun süreli ıkınma ve tuvalette uzun zaman geçirilmesi gelmektedir. Bunlar tabii çok sık rastlanan bir takım davranış hataları. Yine yaşın ilerlemesi, gebelik ve doğum sürecinde pelvik bağ dokuların gevşemesi ve başkaca hastalıklar nedeniyle kabızlık olması, mesela bağırsak kanseri ya da rektosel bağırsak fıtığı gibi nedenlerle kabızlık olması basur oluşumunu kesinlikle provoke edecektir. Bu çerçevede aslında tüm bireylerin posalı diyet, yani meyve ve sebzeden zengin diyet ve düzenli dışkılama alışkanlığı açısından eğitilmeleri ve bilinçli olmaları gerekir. Dış hemoroidler ise bağırsak fizyolojisiyle direkt ilgili değillerdir. Mide bağırsak sisteminin dışında oldukları için ve aşırı fizik aktivite, ayakta kalma, yorgunluk gibi olayları izlerler.